Hepinize selamlar arkadaşlar. C Sharp derslerine devam ediyoruz. Ee, bildiğiniz gibi önceki iki video Python dersleriydi. Şimdi C Sharp'a tekrardan devam ediyoruz. Ee, tabi siz önce birini bitirip izlemenizi tavsiye ederim. İkisine birden başlamayın. Yani kanalda C, e, Python'da bulunsun diye aslında o seriye başlamıştım orada belirttiğim gibi. Neyse, şimdi konumuza gelelim. Bildiğiniz gibi metotlar vardı. Yaptık, bitirdik. Sırada ne var? Arrays, dizeler. Dizeler var artık. Şimdi tekrar tekrar anlatmayacağım e, yeni şey oluşturmayı. Dosya, yeni, yeni projeye gelip nokta net Framework'ü seçtikten sonra e, console app uygulamasını seçip, zaten seçili oluyor genelde. E, değilse de onu seçip ismine de Arrays vermeniz yeterlidir. E, dediğim gibi dizeler yani bir şeyler sıralamak için kullanılır aslında. E, yani mesela öğrenci, elma, armut, meyve falan. Meyveler daha doğrusu, elma armut ne alaka? İşte meyveler, sebzeler falan, öyle bir şeyler sıralanır. E, şimdi yapmamız gereken yine bu static void'in arasına gelip bir string, e, string terim açmak olacak. String'i açınca şöyle bir de köşeli parantez açıyoruz. Burada farklı olarak. Sonra ne diyeceğiz? Yani e, ne sıralamak istiyoruz? Ben meyveleri sıralamak istiyorum. O yüzden meyveler isminde bir, bir şey oluş, değişken oluşturdum. Ardından burası tabii kalıplaşmış new string diyeceğiz. New'i de kaldıracağız ileride. Şimdi e, uzun halini gösteriyorum size. Kaç tane sıralayalım meyveleri? üç tane yeterlidir bence. Şöyle nokta virgülümü atıp bir aşağı iniyorum ve bildiğiniz gibi sıfırdan başlıyordu. O yüzden ne diyeyim? Mey- meyveler meyve meyveler bir, pardon sıfır <laughs> sıfırdan başlıyorum, bir diyorum ben de. E, meyveler sıfır eşittir. Şöyle tırnaklarımın içinde elma mesela. Şunu kopyalayayım. Onunla uğraşmayayım şimdi. Şöyle meyveler meyveler kapatayım. Meyveler bir, meyveler iki. Yalnız bu kodu unuttum. Şu e, sıraya sokma kodunu. Meyveler iki diyeyim. <clears throat> Şöyle eşittir eşittir. Ne diyelim? Armut. Diğerinde de erik diyelim.
Bakın şimdi biz burada meyveleri sıraladık değil mi? E, aşağıda da bir for each döngüsü oluşturuyoruz. Bu for each e, başka dillerde de vardır. Biliyorsanız, bilmiyorsanız da söyleyeyim. E, başka dillerde de vardır. Dizeleri sıralamak için kullanılır. Yani kalıplaşmış bir ifade de diyebiliriz aslında. E, bildiğiniz gibi e, P H P'de falan böyle pre komutu vardır. Böyle dizeleri aşağı e, alt alta sıralar. Ona benzer de diyebiliriz aslında bir bakıma. Tam değil de ona da benzer. Şimdi bakın şöyle bir for each deyip iki kere tab'a basıyorum. Neyin içinde ne diyorum burada. Yani e, itemimizi soruyor. Var e, değişkenimiz olacak. Değişken dursun. Bizim ilgileneceğimiz yer item. İteme ne diyeceğiz? Bu meyveler ne? Meyve. Neyin içinde? Meyvelerin. Collection'da. Meyvelerin içinde. E, buraya atmamıza gerek yok. Neden? Çünkü e, bir string ya da bir değişken girmiyoruz. O yüzden direkt aşağı gelip konsolumuza yazdırmak istediğimizde console nokta writeLine dediğimde şöyle parantezimi açıp yine bakın tırnaklar içinde değil. Neden? E, çünkü biz buraya değişken giriyoruz. İsim girmiyoruz. O e, neyde sıraladık bunları? E, meyvenin içinde sıraladık. O yüzden buraya meyve diyorum. Meyveler, meyve, meyveler, kafanız karışmasın. Meyve dedim ve buraya koyabilirim. E, noktalı virgülümü. E, ardından e, konsolum şimdi açılıp kapanacak. Onu e, engellemek için bir kod giriyorduk, hatırlayın. Console readline isminde bir kod giriyorduk. E, buradan çıkıp console nokta şunu e, önce boş bırakmam gerekiyor. Ardından console readline diyeceğim. Readline dedim. Aynı şekilde bunu da boş bırakıp bırakayım ve e, bakayım, hmm, bir hatamız hatamız yok gibi duruyor. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi konsolumuza elma, armut ve erik biçiminde bizim meyvelerimizi sıraladı. Şimdi bunun basit bir yöntemi var mı? Tabii ki var. Başta söylediğim gibi. Bakın ee, sadece şunu yapıyorum. Ee, bakın e, bu for each falan dursun. Şurayı temizliyorum. Bakın burada bir saat böyle yazmıştık. Hatta şurayı da sileyim, tam anlaşılır olsun. Buraya arkadaşlar neyi sıraladık biz? Meyveleri. Öyle değil mi? Meyveler. Buraya bir eşittir atıp küme parantezimi koyduktan sonra meyvelerin ne olduğunu söylüyorum. Yani illa e, elma erik olması lazım değil önceki gibi. Zaten orayı sildik de. E, istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Benim aklıma onlar geliyor şu anlık. Elma dedim, virgül koydum.
Armut dedim. Virgül koydum. Çilek diyeyim bu sefer de. Çilek. Sonra şuraya noktalı virgülümü attım. Bakın şimdi bunu çalıştıralım. Bu e, nasıl gözükecekmiş? Gördüğünüz gibi elma, armut, çilek. Yani bunun farkı ne diğerinden? Tabii ki daha basit. Bakın şunu bir kopyalayayım önce. Sonra geriye dönüp bir karşılaştırma yapalım. Gördüğünüz gibi bakın burada bir saat işte değişkenimizi açtık, ne olduğunu sıfır, bir, iki deyip buna e, değer verdik ama burada direkt gelip şunu yazdığımız e, zaman şunu da sileyim. Direkt bize meyveleri e, hızlı bir biçimde verdi. E, iki tane de oluşturabiliriz bundan. Tabii ki bir tane değil sırf. Meyveler iki dediğimde buna meyveler iki deyip buraya aynı şeyleri girelim yine, hiç fark etmez. Aşağı gelip e, yani sadece değiştirme e, işlemlerini yapıyorum. E, şuraya bir string terim açmıştık. Burada e, kafanızı karıştıran hiçbir nokta bence yoktur. Meyveler dedik. E, buraya gelip bir de bunu meyveler iki ile e, değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi e, çalıştıralım bir nasıl gözükecekmiş. Gördüğünüz gibi elma, armut, çilek bize yazdırdı yine. Farklı versek tabii ki farklı yazardı. O sorun değil, zaten hata yapsaydık bile bir uyarı çıkardı. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın. Ha, hatta iki türlü göstereyim bakın. Şuraya bir önce bir yirmi üç diyeyim. Bir şey olacak mıymış? Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Ama bakın, e, yani konsolumuza yazdırmadı. Şöyle yapsaydım bu bir hata. Neden? Bakın başlatalım. Hata neden? Çünkü bakın, e, biz buraya string terim girmiştik. Yani bir karaktersel ifade gireceğimizi söylemiştik. E, ne bir terimsel ifade, integer değeri, ne bir, e, ondalıklı ifade gir, e, atamadık, yani string atamıştık. O yüzden bunu gördüğünde bize uyarı verir. E, bunların içindeki neden uyarı vermedi? Çünkü tırnak içinde yazdığımız için bunu mesela, e, yirmi üç yazdıysa bunu yirmi üç diye okur atıyorum ama tabii ki rakamla yazdığımız için onun ne olduğunu anlar. Buraya gelip tekrardan bir düzeltme yapayım hemen. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ne gördük? Dizelerde string terimleri ve for each, e, döngüsünden bahsettim. E, farklı videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi Python, C Sharp beraber devam edecek. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Kanalda abone olursanız iyi olur. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.